Son yıllarda oldukça iyi bir noktaya gelen Türkiye-Gürcistan ilişkileri protokol kelimesini Macahel'in günlük diline sokmuş.
Protokollü geçiş dediğimiz geçişler başladı. Yani acil durumlarda Gürcistan hükümetiyle yapılan işte protokolle izin alarak hastalarımızı buradan taşıyoruz.
Ama protokol geçişi için gerekli resmi prosedür en az yirmi dört saat sürdüğünden her zaman işe yaradığını söylemek güç.
Protokolle olduysa gidebiliyoruz. Yoksa artık mümkün değil yani. Hemen sırtımızda alıp sedyeyle yapıp götürüyoruz. kırk elli kişi toplanıp götürüyoruz.
Bu insanüstü gayretin Karçal'a yenildiğine de çok tanık olundu vadide.
Ben geçmişte annemi doğumdan dolayı kaybettik. O süreçte yol kapalıydı. Kadın doğum yapınca, düşük yapınca kanaması durdurulmadığı için hayatını kaybetti kadın. Götüremedik ilçeye. Tabii bu süreçte ben on yaşındaydım. Daha sonraki yıllarda bu anlamda burada belki onlarca insan tanıyoruz bu konuda ilçeye, hastaneye ulaştıramadığımız için hayatını kaybeden insanları.
Kış Macahel'i sadece dünyadan koparmakla kalmıyor. Vadiye hapsolan herkes kışın mezaliminden payına düşeni alıyor.
Ben en uzak köyden geliyorum. Uğrak Koç mahalleden, Uğrak Koç köyünden geliyorum. Dört buçuk saatlik yolda. Kışın bizim benim için daha zor oluyor. Ben bazen kar yağdığı zaman gelemiyorum.
Maral köyünden geliyorum. Yedi, yedi buçuk kilometrelik yol, yol yürüyorum her gün. Biraz zor oluyor tabii ki ama mecburen okumak için geziyoruz. Böyle işte.
Bir defa o birinci derste o yolun yorgunluğunu atmak durumunda. Yaklaşık bir yarım saat onun dinlenmesi lazım. Yani ilk ders, derslerimiz kırkar dakika, ilk ders bu şekilde gidiyor. E, karda geldikleri zaman bu çocukların elleri ayakları donmuş vaziyette, ıslak vaziyetteler. Onların bir defa kurumaları gerekiyor. Verimi düşürüyor, eğitim öğretimin kalitesini düşürüyor.
Böylesine çetin koşullarda yaşıyor olmak, o sapasağlam dayanışma ruhunun yanı sıra bir kendi yağıyla kavrulma kültürü de oluşturuyor vadide.
Parmaklarım gitmedi ya, buna şükür etmeli. Şükür ediyorum. Ya parmaklarım gitseydi?
Seni hep Ali dayı mı tedavi eder?
Bizim ilk yardımcımız budur.
Buranın evvela doktoru ben idim. Ya askerlikte sihir çalışıyordum. Efendim dolayısıyla ondan sonra yani bu vazifeleri yapıyorum bu köyde.
Diş çekme işini daha önceden dedem yapıyordu bu bölgede. Dedemden sonra tabiatıyla ister istemez bize vaki oldu bu iş. Araba yolunun kapalı olduğu, insanların bir diş için borçkaya inip çekip gelemedikleri için zorunlu olarak biz bu işi yapıyoruz.
Çelişki bu ya, Macahel'in olağanüstü zenginlikteki doğasını koruyan ve besleyen Karçal Dağı, konu insana gelince cimrileşiveriyor. Macahel'de yaşayan insanların büyük çoğunluğu hayvancılıkla geçiniyor. Ama buradaki hayvancılık, hayvanların hatırlı birer misafir gibi ağırlandığı bir model.
Gelir düzeyimiz düşük olduğu için bir iki tane hayvanı yazın satmamız için, para kazanmamız için Ardahan'dan veya Erzurum'dan hayvan yiyeceği alıp getiremiyoruz. O yüzden kara yemişi kesip kara yemişten faydalanıyoruz.
Bugün akşam ettik bunu getirmek için. Paraya vurduğumuz zaman iki milyon bile tutmuyor. Ama yapmaya mecburuz.
Kışın binbir zahmetle beslenen hayvanlar yazın ilk günleriyle birlikte yaylanın yolunu tutuyor.
Yaylaya bu yörenin başka gelir kaynakları olmadığı için burada az çok hayvancılık yapılıyor. Yazında mergalarımız köyde dar olduğu için, orman olduğu için ve sineğin fazla oluşundan iki tane hayvanın olsa bile yayla çıkmak zorundasın yani.
Yayla etkinliğinde en büyük sorun yol. Çıkış çok zahmetli bir yürüyüşle beş altı saat sürüyor. Ama bir araç yolunun olmayışı bu eziyetin defalarca çekilmesine neden oluyor.
Yarın dördüncü sefer geleceğim buraya <laughs> eşya getirmeye. Çok direndik bu yol hususunda fakat maalesef adamlar diyor ki yolun geçtiği yerde orman kalmaz diyor, bu doğa biter diyor. Ama ne çıkar ki doğa varmış, insan yokmuş. Önce insan diyorum, sonra doğa. Beraber olması lazım. İnsan hayatı olmadıktan sonra doğanın varoluşu bence hiçbir şey ifade etmiyor.
Bir e, hayvan türünü çok küçük bir alanda bulabilirsiniz. Küçük bir su parçasıdır. Yanındaki bitkileriyle falan siz orayı eğer e, yok eder geçerseniz bir daha o hayvanı belki hiçbir zaman o habitatı bulamayacak.